Verilen yorumlardan hangilerinin yapılabileceği istenmektedir. Arkadaşlar, kılcal damar boyunca plazma proteinlerinin oluşturduğu ozmotik basınç ve doku sıvısının oluşturduğu ozmotik basınç değişimleri gösterilmiştir. Buna göre plazma proteinlerinin oluşturduğu ozmotik basıncın sabit olduğu, ancak doku sıvısının oluşturduğu ozmotik basıncın ise zamanla azaldığı görülmektedir. Birinci öncüde verilen doku sıvısı ozmotik basıncı, doku sıvısının kana geçmesini kolaylaştırırken, plazma proteini ozmotik basıncı plazmadaki maddelerin doku sıvısına geçişini kolaylaştırır ifadesi yanlış olacaktır. Arkadaşlar, plazma proteinlerinden kaynaklanan protein ozmotik basıncı doku sıvısının kana geçişini kolaylaştırmaktadır. Plazmadaki maddelerin doku sıvısına geçmesi kan basıncının kan proteinlerinden kaynaklanan ozmotik basınçtan yüksek olmasıyla sağlanabilir. Kılcal damar ile doku sıvısı arasında çift yönlü madde geçişi gerçekleşir ifadesi doğru olacaktır. Doku sıvısı ozmotik basıncının yüksek olması durumunda kılcaldan doku sıvısına çıkış, kan proteini ozmotik basıncının yüksek olması durumunda doku sıvısından kılcala giriş gerçekleşmiştir. Plazma proteinlerinin oluşturduğu ozmotik basınç değeri damar boyunca korunurken, doku sıvısının oluşturduğu ozmotik basınç değeri farklılık gösterir yorumu da doğrudur. Plazma proteinin oluşturduğu ozmotik basınç değeri arkadaşlar damar boyunca yirmi dört milimetre civarken, doku sıvısının oluşturduğu ozmotik basınç otuz beşten on altı milimetre civaya kadar düşmüş ve farklılık göstermiştir. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. A R H pozitif kan gruplu bir bireyin kanında hangilerinin bulunmayacağı istemektedir. Arkadaşlar, kan grupları al yuvar zarındaki antijenlerle belirlenir. A R H pozitif bir bireyin al yuvar zarında A antijeni ve R H antijeni bulunmaktadır. Bu bireyin arkadaşlar kan sıvısı yani kan plazmasında ise antikor B yani anti B'si bulunmaktadır. R H ile ilgili bir antikor ise bulunamaz.
Buna göre plazmasında anti-B antikorları bulunacaktır. Alyuvar zarında A antijeni ve R H antijeni bulunacaktır. Plazmasında arkadaşlar kan proteinleri dediğimiz albumin, globulin bulunacaktır. Ancak anti-A antikoru arkadaşlar B gruplu insanların kan plazmasında veya sıfır gruplu insanların kan plazmasında bulunabilir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Verilen bilgilere göre hangi yorumların yapılabileceği istenmektedir. Birinci öncüde verilen böbrek hücreleri kandaki oksijen miktarına duyarlıdır ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar, oksijen yetersizliği yani hipoksiya durumunda böbrekteki hücrelerin eritropoietin adı verilen bir hormonu ürettiği ve saldığı ifade edilmiştir. Kandaki maddelerin miktarındaki değişim vücut hücrelerinde gen ifadesine değişime neden olabilir ifadesi doğru olacaktır. Kandaki oksijen yetersizliği arkadaşlar durumunda böbreklerin eritropoietini kodlayan geninin aktive olacağı yani gen ifadesinin değişeceği ifade edilmiştir. Hipoksiya gelişen bir bireyde kandaki eritropoietin miktarında artış olması beklenir ifadesi de doğru verilmiştir. Hipoksiya yani oksijen yetersizliği durumda böbreklerde gen ifadesi değişmekte, eritropoietin üretilmekte yani kandaki miktarı artmaktadır. Eritropoietin hem olgun alyuvar hem de kemik iliğindeki kök hücreler üzerinde etkilidir yorumu da doğrudur arkadaşlar. Bu hormonun etkisiyle olgun alyuvar hücrelerinin ömürlerinin uzatıldığı ve kemik iliğinde yeni alyuvar hücrelerinin üretildiği ve üretilmesinin uyarıldığı ifade edilmiştir. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Kan damarındaki pıhtılaşma sürecinde verilen olayların gerçekleşme sırası istenmektedir. Arkadaşlar, dokulardaki zedelenme sonrasında trombositlerden ve doku faktörlerinin etkisiyle pıhtılaşma faktörleri salgılamaktadır.
Bu olayda aynı zamanda kalsiyumun da etkisi vardır. Pıhtılaşma faktörleri protrombinin trombine dönüşmesini sağlayacaktır. Bu arada arkadaşlar protrombinin sentezlenebilmesi için de karaciğerde K vitaminine ihtiyaç vardır. Trombin ise arkadaşlar fibrinojenin fibrine dönüşmesini sağlayacaktır. Fibrin pıhtı yani ağı oluşturan proteindir. Buna göre arkadaşlar ilk olarak trombositlerin zarar gören damar duvarına yapışması gerekir. Sonraki süreçte hasarlı doku ve trombositler pıhtılaşma faktörlerini salacaktır. Bu faktörlerin etkisiyle protrombin trombine dönüşecektir. Trombin de arkadaşlar fibrini oluşturacaktır. O halde sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Verilen açıklamaya göre bazı damarlarında plak oluşumu tespit edilen bireylerle ilgili hangi ifadelerin söylenebileceği istenmektedir. Birinci öncüde verilen endotel hücrelerinin enfeksiyona bağlı zarar görmesiyle savunma hücrelerinin uyarılarak enfeksiyon bölgesine ulaşması, damar duvarında yapısal bozulmaya neden olan süreçleri başlatabilir ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar soruyla ilgili yapılan açıklamaya baktığımız zaman, zaman içerisinde mikroorganizmalar nedeniyle endotel hücrelerinin tahrip olabileceği, plak oluşacağı, plak oluşumu sonrasında endotel hücrelerinin akyuvar hücreleri bu bölgeye çekeceği ifade edilmiştir. Dolayısıyla burada bir yapısal bozulmadan bahsedebiliriz. Damar yapısındaki örtü epiteli normalde pürüzsüz olduğundan trombositler buraya yapışamazken plak oluşumu trombositlerin damar iç yüzeyine tutunması için uygun ortam oluşturmuş olabilir ifadesi de doğru olacaktır. Arkadaşlar sağlıklı atar damarların iç yüzeyinde endotel hücrelerinden oluşan pürüzsüz düzgün bir yüzey olduğu ifade edilmiştir. Ancak damarların bu yapısının bozulması yani plak oluşmasıyla Atardamar boşluğunun daraldığı ve bu nedenle kandaki trombositlerin plağa yapışarak trombüs adı verilen damar içi kan pıhtısını oluşturmaya başladığı ifade edilmiştir. Damar duvarında yağ birikimi bu bölgede kalsiyum birikimi için uygun ortam oluşturarak damarın elastik özelliğinin azalmasına neden olmuştur ifadesi de arkadaşlar yine söylenebilecek bir ifadedir. Yine soruyla ilgili yapılan açıklamaya bakıldığı zaman plakların zaman içerisinde yağ haline geldi. Plak içerisine alt tabakalardaki düz kas hücrelerinin sızmasıyla lifli bağ doku oluşturuldu ve plak içerisinde kalsiyumun biriktirilmesiyle atardamar esnekliğinin kaybedildiği ve sertleşmeye başladığı ifade edilmiştir. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır. Alyuvar hücreleriyle ilgili hangi açıklamaların yanlış olduğu istenmektedir? A seçeneği verilen gelişimin ilk aylarında karaciğer ve dalakta üretilirken yetişkin bireylerde kırmızı kemik iliğinde üretilir ifadesi doğrudur. Arkadaşlar embriyonik süreçte alyuvar karaciğer ve dalakta üretilir. Ancak yetişkin bireylerde kemikteki iliklerde üretilmektedir. Alyuvarlar aktif olarak hareket edemezler ve kan hareketiyle pasif olarak taşınırlar ifadesi doğru verilmiştir. Aktif hareket akyuvarlara ait bir özelliktir. Kandaki miktarı bireyin cinsiyetine, yaşına ve bulunduğu bölgenin deniz seviyesinden yüksekliğine göre farklılık gösterebilir ifadesi doğru verilmiştir. Arkadaşlar erkeklerde kadınlara göre daha fazla alyuvar bulunur. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça alyuvar sayısı eritropoietin hormonunun da etkisiyle artacaktır. Yaşa bağlı olarak da yine alyuvar hücresinde sayısında değişim gözlenir. İlk üretildiklerinde çekirdekli olan alyuvarlar kan dolaşımına katılmadan önce çekirdeklerini ve organellerini kaybederler ifadesi de doğru olacaktır. Alyuvar arkadaşlar olgunlaştıkça çekirdek ve organelini kaybederek daha çok solunum gazı taşırlar. Metabolizmalarını sürdürebilmek için gerekli enerjiyi oksijensiz solunum tepkimelerinden karşılar ifadesi de yanlıştır. Arkadaşlar alyuvarlarda oksijensiz solunum değil, laktik asit fermentasyonuyla A T P üretilebilir. Oksijensiz solunum sadece bazı prokaryotlarda görülmektedir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır.
Verilen görevlerin gerçekleştirilmesinde etkili kan doku yapıları ile ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisinin doğru olmadığı istenmektedir. Arkadaşlar, kanın taşıma görevinde plazması etkilidir. Kanın plazmasında arkadaşlar heparin, oksijen, hormonlar, glikoz, amino asit gibi besin monomerleri, vitaminler, metabolik atıklar ve karbondioksit üre gibi ürünler taşınabilmektedir. Kanın arkadaşlar düzenleme görevine kan proteinleri örnek verilebilir. Kan proteinlerinden albumin gibi proteinler ozmotik basınç ayarlanmasında etkili olacaktır. Yine kanın arkadaşlar düzenleme görevine kandaki elektrolitler örnek verilebilir. Örneğin kalsiyum, sodyum, potasyum, magnezyum ve bikarbonat gibi iyonlar ozmotik basınç ve pH dengesinin ayarlanmasında etkilidir. Arkadaşlar kanın savunma görevine akyuvar ve antikorlar örnek olarak verilebilir. Akyuvarlar mikroorganizmaları fagosite ederek, antikorlar bazı mikroorganizmaların yok edilmesinde arkadaşlar etkilidir. Yani kanın savunma görevine örnektir. Ancak kanın koruma görevine arkadaşlar alyuvar ve hemoglobin pigmenti örnek olarak gösterilemez. Alyuvarlar koruma amaçlı değil, solunum gazlarının taşınması amaçlı kullanılmaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır.